Kardeşlerim, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Tabii çok dualar paylaşıyoruz internette, radyoda, televizyonlarda vesaire. Hocam evlat sahibi olmak için bir dua diyenler çok var. Allah'ım kimsenin kucağını boş bırakmasın. Bir kitapta okudum hocam bir yerde. Diyor ki kısır bile olsa, bak bazen Cenab-ı Allah hocam kapıları bir açar. Evet, doktor, tedavi, ilaç çok önemlidir. Önce bunu yapacağız. Maddi sebepleri yapacağız. Bir yandan da dua edeceğiz. Ne olursa olsun. Çok defa biz şahit olduk. Ben çok duydum gerçekten. Belki yirmi defa duydum. Doktorlar dedi ki senin çocuğun olmaz. Evet, bazen kısırdır. Cenab-ı Allah vermiyordur. Bir hastalığı vardır. Olmaz. Ama bazen doktor diyor ki ya çocuğun olmaz. Bakıyorsun oluyor. Ben mesela kendimi söyleyeyim size. Kendim. Abim doğmuş. on bir sene annemlerin çocuğu olmamış. on bir sene. Bak on bir yıl. Evladım olsun diye de uğraşmışlardır yani. on bir sene abicim. Dile kolay. on bir sene olmuyor. on bir sene sonra ben doğuyorum. iki sene sonra bir kardeşim daha doğuyor. iki sene sonra bir kardeşim daha doğuyor. üç sene sonra bir tane daha doğuyor. Olduk beş kardeş. Peki on bir sene niye olmadı? Cenab-ı Allah vakti vardı abicim. Vakti vardı. O yüzden biz duadan geri durmayacağız. Peki bir insan gerçekten kısır bile olsa, imkan yok falan gibi görünse ne yapabilir evlat sahibi olmak için? Maddi sebepleri yerine getirirken doktoru, tedavisi, tüp bebeği, aşılaması vesaire, tıp ilerledi. İlaçlar, tedaviler görürken bir yandan ne yapabiliriz diyen kardeşlerime bakın çok mükemmel bir formül söyleyeceğim inşallah. Arkadaşlar lütfen iyi dinleyin. Hemen bir videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun. Yorumlarda da evlat sahibi olmak isteyenlere bir dua edelim. Birbirimize dua edelim. Hangimizin duası kabul olur bilemeyiz be. Cenab-ı Allah kimsenin kucağını boş bırakmasın. Amin. Evlat isteyenlere hayırlı salih evlat versin. Amin. Evlat verdiği kardeşlerim, anne babalar, Rabbim evlatlarımızın güzel günlerini göstersin. Amin. Arkadaşlar çocuk sahibi olmak isteyen bir kişi yedi gün oruç tutar. Hanımefendiler özel günlerini, muayyen günlerini ona göre ayarlarlar. Aralıksız. yedi gün oruç tutarlar. Ondan sonra bir dua var. Duayı da söyleyeceğim şimdi. Ee, Cenab-ı Allah'ın isimlerinden Ya Bari esması, Ya Musavvir esması, Cenab-ı Allah'ın Esmaül Hüsna'sından bu esmaları okur. Ya Bari iyileştiren, uygun şekilde yaratan demek. Ya Musavvir tasvir eden, şekillendiren, yaratan demek. Her ikisi de yaratan anlamında arkadaşlar. Bu ismi şerifler hürmetine Ya Rabbi sen bana bir evlat hayırlısıyla ihsan eyle demek lazım. Şimdi arkadaşlar dualara başlamadan önce İstiğfar getirilmeli. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Şimdi malım çok ama çocuğum olmuyor, ne yapayım diyen bir sahabi istiğfara devam etmesini söyledi Peygamberimiz. Biliyor musun? Malım çok dedi ama çocuğum olmuyor ya Resulallah falan. İstiğfara devam et dedi. Bak ne alaka dersin şimdi, bir yerde okusan biri sana anlatsa veya dese ki ya çocuğum olmuyor. O sana dese ki istiğfar et. Tevbe istiğfar. Lan ne alaka dersin ya? Değil. Bak dedi, sahabeye söyledi. O da günde yedi yüz istiğfar okurdu sahabe. Kaynaklarda geçiyor. Nihayet on çocuğu oldu. Hasan-ı Basri Hazretlerine kıtlıktan, fakirlikten, çocuğunun olmadığından şikayette bulundu birisi. Dedi ki istiğfar et, tevbe istiğfar. Sebebi sorulunca Kur'an-ı Kerim'den üç ayet okudu. Meali, çok affedici olan Rabbinize istiğfar edin ki gökten bol yağmur indirsin, size mal ve oğullarla yardım etsin, sizin için bahçeler, ırmaklar versin. Nuh suresinde. Ve Zekeriya Aleyhisselam'ın şu duası, o yedi gün oruç tutsun dedim ya, ve oruç tutsun arkadaşlar. Sonrasında da Rabbi inni lime enzelte ileyye min hayrin fakir. Bu ayeti yüz defa okuyunca inşallah Zekeriya Aleyhisselam'a evlat bahşeden Rabbim benim de duama icabet eyle ya Rab diye dualarınıza ekleyin arkadaşlar. Yaşlılık halinde Zekeriya Aleyhisselam'a evlat nasip eden Rabbim tüm isteyenlere hayırlı, imanlı, vatana, millete hayırlı evlatlar versin. Yedi gün oruç tutuyorsun. Ezana yakın saatlerde bu ayeti yüz defa okuyorsun. Allah yar yardımcınız olsun kardeşlerim. Bir de yine ismi azam dualarından bakın bu Esma-i Erbain İdrisiye duaları var. Hepsi diyor ismi azam kuvvetindedir. Bak öyle bir dua var ki kim diyor bu esm, e, bu ismi yani bu duayı okumaya devam ederse dünyalığı çok olur. Evladı Cenab-ı Allah ona evlat ihsan eder. Hayırlı zürriyetler verir. Nesl, zürriyeti bol olur diyor. Bak Cenab-ı Allah'ın esmaları. O yüzden bu Esma-i Erbain dualarında da çok büyük bizim için hikmet ve müjdeler var. Ben zaten bu Esma-i Erbain dualarını çok zikretmemin sebeplerinden birisi de bu arkadaşlar. Çünkü bu dualar kardeşlerim bize lazım. kırk tane duadır. Allah dostları diyor ki bir kişi ömrü boyunca kendisine lazım olacak dualar Esma-i Erbain İdrisiye dualarındadır. Şimdi bu dua kitabının içine hem duaların Arapça okunuşlarını hem de Arapça bilmeyen, elifba bilmeyenler de okuyabilsinler diye Türkçe okunuşlarını yazdık. Kitabın içindeki o kırk duayı afiş halinde hazırladık evimize, iş yerimize asalım diye.
Belki birisi bize nazar ediyordur. Kısmetimiz, çoluk çocuk da bir kısmettir. Kısmetimizi bağlıyordur diye hocam kötü gözlerden, nazarlardan, kötü niyetlerden, üç harfli varlıklardan vesaire korunmak için, huzur, afiyet, bereket, saadet, mutluluk için bir korunma duası. İmam Gazali Hazretleri'nin reçetesidir. Hizbul Masun duası. Hep Kur'an ayetlerinden, Cenab-ı Allah'ın mübarek esmalarından oluşan güzel bir korunma duası. Bu Hizbul Masun duasının da hem afişini kardeşlerime hem de tablosunu yaptırdım. Mükemmel oldu ya. Ben evimin baş köşesine astım. Size de tavsiyem babacığım, asın, bunları ihmal etmeyin. Bak tablo gönderiyorum. Bunun afişini gönderiyorum. Oğluna, kızına, geline, damada, ablalarım, annelerim, kardeşlerim alın. Afişler, kitaplar hepsini sizin için gönderiyorum. Bak korunma duası çantandan, cebinden, boynundan ayırma. Bunu güzelce böyle katlayıp, ambalajlayıp göndereceğim. Hediye bu size. Bu diğer tablolar, kitaplar, afişler normalde e-ticaret sayfamda ben bunları beş yüz liraya satıyorum. Size bugün iki yüz doksan dokuz liradan Allah nasip ederse göndereceğim. Kardeşler ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasından bana ulaşın. İnşallah size de göndereyim. Cenab-ı Allah yar yardımcımız olsun. Allah'ım bize salih evlatlar, salih nesiller versin. İnşallah Rabbim yavrularımızın güzel günlerini göstersin. Kötülerden, kötü insanlardan, kötü arkadaşlardan Cenab-ı Allah bizi ve nesillerimizi muhafaza eylesin. Vatana, millete, memlekete, ezanımıza, bayrağımıza hayırlı, faydalı, salih, saliha evlatlar olsunlar. Cennetimize vesile olacak, cennetimize bilet olacak İnşallah. Rabbimizin rahmetine vesile olacak. Göz aydınlığı olacak. Kurrate a'yunin diyor Kur'an'da. Göz aydınlığı olacak evlatları Rabbim Teala nasip eylesin. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.